X ve Y'nin birer pozitif tam sayı olduğunu biliyorsun. X çarpı Y'nin en büyük değeri kaçtır diye soruyorsun. Arkadaşım X artı dört Y eşittir on. Şimdi bu şartı sağlayan sayılar nasıl olabilir acaba? Toplamları on dört olacak. X artı dört Y on olacak. Şimdi bu şartı sağlayan sayıların kim olduğuna karar vermek için istediğin birinden başla. İster X'e sırayla değer vererek başla, ister Y'ye sırayla değer vererek başla. İkisi de olur. Ama benim size tavsiyem herhangi birinden başlamak yerine genellikle kısa yol olarak katsayısı büyük olan sayıya değer vermek işi biraz daha kısaltır. Yani burada değer verilmesi gereken şey X yerine Y'dir. X'in yerine değil, Y'nin yerine değer veriyor. Peki kaçtan başlıyorsun? En küçük. X ve Y'nin birer pozitif tam sayı olduğunu bildiğin için alabileceği en küçük değer olan birden başlıyorum. Yani Y'nin yerine bir yazdığın zaman Y eşittir bir için diyorum. Y'nin yerine bir koyuyorum. X artı dört y ifadesi dört çarpı y demektir. Y'nin yerine bir yazdığın zaman dört çarpı bir demektir, eşittir on. Yani x artı dört eşittir on yapar. Buradan x eşittir altı yapar. İşte size x'in alabileceği değer. Ama bize bunu sormamış. Bizden istediği şey ne olduğuna bakarsan x ile y'nin çarpımının en büyük değeri istenmiş. O halde x'in altı, y'nin bir olduğunu biliyorsun. İkisini çarp da gel altı. Alabileceği değerlerden bir tanesi altı yapar arkadaşım. Başka? Y'ye bir dedin. O halde bir de y'ye iki, de, iki değerini ver, öyle gel. Y'ye iki değerini verdiğin zaman y eşittir iki için x artı dört y yani dört çarpı iki eşittir on. X artı sekiz eşittir on. X'e sekiz toplandığı zaman on ettiğinden x iki yapar. O halde x ile y'nin çarpımının alabileceği değer iki çarpı ikiden dörttür. Başka? Ya bu iş zaten sonsuza kadar gidecek bir işlem değil. Tıkandığı yere geldin. Y'nin yerine ikiden sonra üç yazasın gelmeli. Y'nin yerine üç yazdığın zaman şöyle bir numara çekeceksin. X artı dört çarpı üç eşittir on. X artı on iki eşittir on. Buradan x'i çekersen hatırlayın basit denklem çözme. on iki eşitliğin diğer tarafına atarsın. X eşittir on eksi on iki eşittir eksi iki. İşte x'in değerini buldun. Buldun buldun da yalan yanlış şeyler buldun. Çünkü sorunun öncülüğünde x ve y'nin pozitif tam sayı olduğu söylenmiş. Dolayısıyla buradan x'in yerine gelebilecek değer eksi iki değildir. Bu değeri alamaz. Y'ye üç verdiğin zaman hiçbir şey çıkmadığından yanlış işlem yaptın. Burada bırakman gerekiyor artık. X çarpı y'nin alabileceği değerlerden en büyüğünü sormuş bize. Biz altı olarak bulmuştuk zaten. Dolayısıyla cevabımız altı olur arkadaşlar. Ya bu soru böyle gelmez de mesela der ki size böyle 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 olmak üzere aynı soruyu sorar. X çarpı y'nin alabileceği değerler toplamını sorar. Yani bu işlemlerin hepsini yapmak zorunda da kalabilirsiniz. Hepsini böyle uzun uzun yazacak mıyız, yazmak zorunda mıyız diye düşünmeyin arkadaşlar.